Yeşil tiki gördükten sonra hastanın kaydı yapılmış oluyor. Sistem birinci dozu aşı yapıldı olarak gösteriyor. Aşı yapıldıktan sonra
Dur bir dakika, yavaş yap da.
O şey ilki. O e, diğer ablanın aldığı var ya. Çok geçmiş olsun. Basabilirim.
Satın almayı hemen aldılar. Aşıdan sonra. Bizde de yoktu bak. İkisine de batırdın ha.
Aşı vurulduktan yarım saat e, burada gözlem altında kalmanız gerekiyor. Herhangi bir olumsuz şart olur, kendinizi kötü hissederseniz, sıkıntıya düşerseniz, ateş, halsizlik, e, normal standartların dışında bir problem yaşarsanız muhakkak bize başvuruyorsunuz. yirmi dört saat hizmet veren bir birim burası. En kötü ihtimalle acile gelmenizi öneriyoruz biz. Soğuk algınlığı gibi ilaçların kullanmasını tavsiye etmiyoruz. Normal rutin hayatınızdan taviz vermeyip hayatınıza devam edebilirsiniz.
Sağlık Bakanlığımızın kurumumuza temin etmiş olduğu Biontech aşılarımız için eksi seksen santigrat derece dolaplar temin etmiş olmaktayız. Bu, üretici firmanın önerileri doğrultusunda aşının son kullanma tarihine kadar kullanılabilmesi için gerekli saklama koşuludur. Aşılarımızı vatandaşlarımıza uygulayabilmek için öncelikle bu aşılarımızı, e, oda sıcaklığında erittikten sonra sulandırıp gelen vatandaşlarımıza uyguluyoruz. Bunun için özel olarak iki hemşire hanım görevlendirdik ve herhangi bir zayi olmaması için gelen hastalarımızın, e, sayısına göre azar azar sulandırma yapmaktadırlar. Bunun nedeni ise pandemiyi önlemek için aşının ne kadar gerekli olduğunu bildiğimizden dolayı tek doz aşının bile zayi olmaması için tek tek sayarak gelen hastalara göre aşıların uygulanması için böyle bir yöntem uyguluyoruz. Aşılama polikliniklerimiz sabah dokuzdan akşam yirmi dörde kadar yedi gün boyunca hizmet vermektedir. Alanlarımızda, e, fiziksel olarak büyük bir alan seçtiğimizden dolayı sosyal mesafe kurallarına uyarak herhangi bir bulaş riski olmaması için her türlü tedbiri almış bulunmaktayız. İlk başta e-nabızdan veya yüz seksen ikiden randevu aldıktan sonra randevu saatinde kurumumuza gelmeleri gerekiyor. Burada aşıya onay verdiklerini söyleyebilmeleri için bir onam formu imzalamaları gerekiyor. Bu rutin bir uygulama. Bakanlığımızın istediği bir uygulama. Daha sonra buraya geldikleri zaman, e, T C kimlik numaralarını söyleyip aşıları, aşı için gerçekten randevu alıp olmadıklarını kontrol ediyoruz. Sulandırdığımız, o kişiler için sulandırdığımız aşılarımızı çıkarıyoruz. Herhangi bir, e, şikayetlerin olup olmadığını öğrendikten sonra da aşılama uygulamasını yapıyoruz. Derhal sisteme düşüyor ve bundan sonra e-nabızdan kendilerinin aşı olduklarını, e, görebiliyorlar. yirmi sekiz gün sonra, en az yirmi sekiz gün sonra da ikinci doz aşı için randevu alabiliyorlar.
Biontech aşısının, e, genel yapılan makalelerde izlediğimiz, gözlemlediğimiz kadarıyla yüzde doksan yedi üzerinde antikor oluşturma, e, özelliği var. Bu oldukça, e, güvenilir olduğunu, antikor seviyesinin yüksek olduğu için pandemiyi önlemede maske, mesafe, hijyen kuralları ile birlikte aşılamanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu pandemiyi el birliğiyle çözebilmemiz için, e, artık sayılarımızı aşağıya doğru çevirebilmemiz için sırası gelen her vatandaşımızı mutlaka aşılama olma, aşıların olması için kurumumuza bekliyoruz veya bağlı oldukları kurumlarına bekliyoruz. Ee, şu anda bu pandeminin özelliği şu, bugüne kadar dünya üzerinde var olmayan bir virüs, e, bugün itibariyle iki bin on dokuz itibariyle dünya üzerinde var olmaya başladı. Bunun anlamı bugüne kadar insanların bu virüsle karşılaşmadıkları anlamına geliyor. Aşıya karşı dirençli olabilmek için ya bu hastalığı geçirmeniz gerekiyor ya da aşı olup antikor seviyenizin yüksek olması gerekiyor. Ee, bizim tabii ki istemediğimiz hastaların, ha, e, vatandaşlarımızın, e, bu hastalığı geçirip, e, bu şekilde antikorlarını sağlam, sağlamaları, sağlamamalarını istiyoruz. Hastalarımız aşıla, aşı olduktan sonra antikorlarının oluşmasını istiyoruz. Çünkü bu toplum sağlığı açısından çok daha anlamlı. Çünkü hasta olduğumuz zaman, e, çok daha ağır geçirebiliyoruz ve vefat ede-, edebiliyor hastalarımız.